Diz ekleminin ağrıları değişik çeşitte olabilir. Örneğin kimi hasta der ki ben otururken ya da yatağımda yatarken dizim hiç ağrımıyor. Fakat sabah kalkıp da bastığım an yatağımdan banyoya kadar ağrıdan gidemiyorum. Biz bu ağrıya mekanik ağrı deriz. Yani kalkıp üzerine bastığı zaman yüklenmeden kaynaklanan ağrı ki bu diz kireçlenmesinin ağrı nedeni budur. Ağrı mekanizması budur. Kimi hastalarımız da der ki ben e, yürürken hiçbir şikayetim yok, gayet güzel yürüyorum, geziyorum, dolaşıyorum. Fakat akşam eve gelip oturduğum zaman dizimde korkunç bir ağrı oluyor, dizim şişiyor ve ısınıyor. Bu da dizin romatizmal hastalıklarında gördüğümüz ağrı tipidir. Bir diğer ağrı tipi spor yaralanmalarından sonra dizimizde bir menisküs yırtığı olduğu zaman ya da bir bağ kopması olduğu zaman ortaya çıkan ağrı tipidir. Bu da kendisini şu şekilde gösterir. Dizinizi çok kontrol ederek dikkatli yürüdüğünüz zaman dizinizde hiçbir problem yoktur. Fakat günlük yaşam koşturması içerisinde oradan oraya giderken dizinizin üzerinde döndüğünüzde, çömelip kalktığınızda bağların yetersizliği sonunda karşımıza çıkan bir ağrı vardır ki bu ağrıya da e, bağ ve menisküs yırtığından kaynaklanan ağrı deriz. Diz bu nedenle e, stabilitesini kaybeder.